Evet arkadaşlar, yeni videoma stajımın da altıncı gününe hoş geldiniz. Bu sabah tam bir saat oyalanarak kalktım. Kıyafetim tabii ki de bunlardı. Bugün ilk güneş kremimi süreyim, saçımı falan tarayayım, ondan sonra giyineyim dedim. Ki görüyorsunuz da öyle yapıyorum. Hatta size geçiş bile yapmışım. Makyajımı yapmaya başladım. Allığı bugün fazla abartıyorum. Sonra onu siliyorum. Sonra çok silince biraz daha ekliyorum falan filan derken işte bir şekilde bitiyor. Kendime falan atarlanıyorum hatta bir ara. Yine gömleğimizin kollarını kıvırmaya geçiyoruz. Gömleğim biraz kırışıktı ama ütülemeye karşıyım. Hiçbir şekilde uğraşamam yani onunla. O yüzden reklam değil de bir yumoş sıktım üstüne. Düzeldiği kadar düzeldi. Çok da umurumda değildi zaten benim. Dışarıda kimsenin gömleğinin ya da tişörtünün kırışıklığına bakmam. Kimse de bana bakmasın yani. Klasikleşmiş olaraktan kahvemizi içiyoruz. Aşağı iniyoruz. Arabaya biniyoruz ve tekrardan Teknopark'tayız. Ay yine başladı gerçekten. Kaldı bana dört hafta demiştim de bu dört hafta nasıl geçecek çok merak ediyorum. İşte ofise havalandırıyorum, eşyalarımı yerleştiriyorum falan filan. Yine çay yapıyorum, suyumu dolduruyorum. Kahvaltı yapıyorum. Cuma günü bitirdiğim filtre kahveyi yenisini açıyorum, koyuyorum falan. Hafta sonu hiç dokunmadığım kodumu tekrardan kontrol ediyorum hala düzgün çalışıyor diye. Çantamdan bir şeyler çıkarmaya devam ediyorum. Bu haftanın kitabını falan gösteriyorum size. Dorian Gray'in portresi. Bir ara kart basmaya gidiyoruz, geliyoruz. Kahvaltıda yediğimiz kiviyi size gösteriyorum. Güzel arkadaşlar, alabilirsiniz, beğendim ben. Sonra Borusan'ın sürdürülebilirlik üzerine verdiği eğitimi izlemeye başlıyorum. Sonra geçen hafta başladığım ama yarım kalan eğitimi devam ettiriyorum. Sonra hafta sonu programa alıp olacağım bir program. Onun anketi gelmişti, onu dolduruyorum. Arasında alıyorum, çok zorlanıyorum bundan. Öğlen arasında poğaçayla simit yiyorum. Sabah yediğim şeyle öğlenin uyumu. Sonra kendi yazdığım kitap karakterlerini projelerime dahil ediyorum falan. Ve tabii ki de başım ağrıyor, migrenim tutuyor. Bu hani kaçınılmaz bir şey zaten. Projede ve kursta bayağı ilerledim eğitimde yani. Altıncı günüm de bitiyor ve ben eve geliyorum. Eve gelmeden önce de markete uğramıştım. Yeni videolarda ve yeni günde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın.